İstanbul'da pazar günü Belgrad Ormanı'nda kaybolduktan sonra arama çalışmalarının dördüncü gününde sağ olarak bulunan mimar Ece Gürel hastanede hayatını kaybetti. 36 yaşındaki mimar Ece Gürel, Sarp arazide dün saat 01.15 sıralarında yarı baygın durumda bulunmuştu. Bilinci yerindeydi. İlk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra hastaneye kaldırılan Gürel yoğun bakıma alındı. Uzun süre soğukta kaldığı için hipotermi geçirdiği belirlenen Gürel'in kalbi dün sabaha karşı durdu. Doktorların müdahalesiyle yeniden hayata döndürüldü ve entübe edildi. Acı haber 03.30 sıralarında geldi. Gürel müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Kağıthane Gültepe mahallesindeki evinden 2 Mart pazar günü gezmek için Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıkan Gürel'den bir daha haber alınamamıştı. Yakınlarının ihbarı üzerine ormanda çok sayıda arama kurtarma ekibinin katılımıyla geniş çaplı arama çalışması başlatılmıştı. Gürel'in cep telefonu ve bazı kişisel eşyalarına 4 Mart'ta ormanda ulaşılmıştı. Ekiplerin 4 gün süren çalışması sonucu dün saat 01.15'te bitkin vaziyette bulunan Gürel hastaneye kaldırılmıştı.